Özaydın Sürücü Kursu. Başarı ve güvenin tek adresi.
Merhaba arkadaşlar. Yine bir videoda birlikteyiz. Bugünkü arkadaşımız Saim Gazioğlu. Saim hoş geldin.
Hoş buldum hocam.
Nasılsın?
İyiyim, sağ olun.
İyisin.
Nasılsınız?
Saim'le bugün artık bu haftanın son dersleri. Yarın iki ders de yapacağız.
Evet.
Önümüzdeki haftada artık final derslerimizi yapıp sınava gireceğiz. İkinci güzergahta daha önce çalışmıştık. Geçen hafta başlarında.
Evet.
Şimdi birinci güzergaha geçtik. Dün bir iki ders yaptık değil mi Saim?
Evet.
Bu güzergahta, birinci güzergahta.
Evet.
Biraz önce de üçüncü dersimizi yaptık. Dördüncü dersimizi, yani birinci güzergahın dördüncü dersinde video çekmek istedik.
Evet.
Sınav günü birinci güzergah çıkarsa buraya geliyoruz Saim.
Tamam.
Kimliğimizle birlikte.
Tamam.
Komisyon başkanı kimliğimizi veriyoruz.
Hı hı.
Kontrol ediyorlar bilgileri tabletteki bilgilerle. Şöyle tabletle fotoğrafını çekip başla bakalım diyorlar. Motor kaputunu açarak başlıyoruz. Motor kaputunu açtık. Şöyle dayadık. Şimdi neler vardı? Say, say bakalım.
Motor, motor yağı, motor yağ çubuğu, motor yağ kapağı, radyatör, radyatör suyu, radyatör kapağı, hava filtresi, akü, sigorta, fren suyu.
Hidrolik yağı. Tamam. Fren hidrolik yağı.
Hidrolik yağı, evet.
Kapattık. Şöyle yarım. Tamam. Baktık lastiklerimizi.
Tekerleri kontrol ettik.
Diğerine baktık. Hemen bagaj açalım. Şöyle ara bölmeyi kaldıralım Sayın.
İlk yardım kiti, yangın şeyi, üçgen reflektör. Bu da kaldırdık. Lastik tamir kiti, çekiç demiri.
Tamam. Kapattık. Bagajımızda. Diğer lastiklerimize bakalım. Tamam.
Okey, sıkıntı yok.
Aracı geçebiliriz. Hadi bakalım. Evet Sayın. Aracımızı bindik. Dışarısı da soğudu be, değil mi?
Evet.
Hava yağmur dindi bu sefer. Hava soğudu. Ön hazırlıklarımızı yaptıysak koltuğumuzu ayarlı. Zaten biraz önce sen kullandın.
Koltuk ayarlı, aynen.
Koltuğun zaten ayarlı. Ayna tamam mı? Tamam.
Ayna tamam.
Yarım kontak yap. Hadi bakalım oradaki göstergelerden başla. Neler vardı orada Sayın?
Hız göstergesi, araç bilgi sistemi, ekran sistemi, devir göstergesi, yakıt seviyesi, hararet gösteriyor bu.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Kollar ne işe yarıyor?
Alt, sol, üst, sağ sinyal. Bunlar silecekler.
Evet. Pedallar soldan sağa.
Pedallar soldan sağ, debriyaj, fren, gaz.
Vitesimiz nasıl?
Vites 5 ileri 1 geri, el fren.
Aynalar nereden ayarlanıyor? Dış dikiz aynaları.
Aynalar şu taraftan soldaki bölmeden ayarlanıyor.
Tamamdır. Önce bir çalıştıralım.
Önce tamam, el freni indirdim. Vitesi 1'e aldım.
Kalkış için hazırlığımızı yapalım, değil mi?
Sol sinyali taktım, aynen öyle.
Arkadan gelen var. Önümüze araç girdiği için tam sola kırıyoruz artık. Çünkü önümüzdeki araç yakın, değil mi?
Evet.
Geldi oraya, önümüze park etti. Hadi bakalım. Şimdi yol müsait. Çıkabiliriz yavaş yavaş. Toparla. Hemen hızlan. Çünkü arkadaki araç hızlı geliyor gibi. Bas, hızlan. Yürü, şeridine gir. At ikiye. Bir daha hızlan Saim, değil mi?
Evet.
Şöyle bağıttır bir. 3'e al. Bir daha hızlan. Bas gaza. Şimdi tekrar sağ sinyalimizi yakıyoruz. Sağa geçiyoruz, değil mi?
Evet.
Yağmur yine başladı. Tam araç tanıtımı yaptık. Yağmur başladı. Bak burası eğimli. Burada durduk. Biraz daha yaklaş. Tamam. Aldık bire. Şöyle eğimli olduğunu bildiğimiz için hafif ne yapıyoruz? Şimdiden debriyajı biraz bir salıyoruz.
Fren tutula vites debriyajı yap.
Sağanak yağışta eğitim videosu çekiyoruz arkadaşlar. Sınavda da böyle olabilir, değil mi?
Evet.
Sahip. Hadi bakalım. Yürü. Yavaş yavaş. Yürü. Devam et. Tamam. Dardan.
Hemen.
Sağ şeritten devam. Sağdan sağdan gidiyoruz. Nereden gireceğimizi biliyoruz, değil mi? Çevre yoluna gireceğiz.
Evet.
3'ü alabiliriz. Bak yeşil yeni yandı. Devam. Güzel. Debriyajı biraz daha yavaş bırak. Sarsmadan. Devam et. Sen devam et. Sağ sinyalini yak. Yavaşla şimdi. Tamam. 2'yi de al, değil mi? 2'ye. Buradan döneceğiz bak. Al 2'ye. Sağ. Çevre bu yoluna çıkacağız. Güzel. Devam. Direkt sol şeride geçebilirsin. Sağda araç var. Hızlanır. Kırmızı yanıyor değil mi? Sen ne yapıyoruz?
Evet.
Kırmızı yandığı için.
2 alıyoruz yavaş.
Yavaşla bakalım. Saimciğim. Şimdi burada dijital saat yok ama tamam mı? Ben sana bir burada da bir taktik vereyim. Burada durdun. Heh. Al boşa. Ne zaman alacağım biliyor musun bire? Şunlar yürüyünce. Şu soldaki araçlar Doblo var ya şurada olan Onlar yürümeye başladım, bir alırsın.
Evet.
Sarı yandı. Yürü yavaş yavaş. Debriyajı hemen çekmiyorsun. Gaz veriyorsun. Gaz hızlan. Bak o hızlanma, onun hızlanmasının sebebi gaz verdiği için. Sen de gaz ver. Heh. Biraz hızlan. Akıcı olalım, hızlı olalım. At bir daha üçe. Tamam, güzel. Arkadakinden uzaklaş. Ara sıra arkaya da bak. Biraz hızlan. Tamam. Ne yaptık? Arkadaki araçtan uzaklaştık.
Uzaklaş.
Mesafemizi açtık.
Evet.
Yine debriyaj fren yap. Evet. Şimdi burada dijital saatimiz var. Oo, 56 saniye. Yaklaş arabanın arkasına. Burada dur. Tamam, yaklaş biraz daha. Tamam. Göremiyoruz ama arkalarda olduğumuz için buradan sarı ışığı gördük mü yavaş yavaş, değil mi?
Evet. Hı hı.
Debriyajımızı ayarlarız. Hatta şimdiden bile eğimli burası. Böyle küçük debriyaj salımı yapabilirsin.
Evet.
Yeri kaçırmamamız lazım buralarda, değil mi? Görün değil mi ışığı? Sarı yanıyor.
Evet.
Bak sarı yandı. Heh. Freni bırak. Bu da yürüsün yavaş yavaş. Tamam, o da yürüyor. Tamam, harika. Heh. Hızlan, atıver ikiye bak. Alıver ikiye. Çok güzel. Devam bir daha. Süper. Bir daha hızlan. Bas gaza. Böyle buralarda artık soldan gitmek zorundayız. Çünkü sağ şeritte park etmiş araçlar oluyor. Biraz daha hızlan. Bas gaza. Tamam, güzel. Şimdi ne yapıyoruz? Bu araçların bitiminde sağ sinyal yakacağız, değil mi? Biraz daha gaz ver.
Evet.
Heh. Sağ sinyalini yaktım. Sağ şeride geç sayın. Tamam, bas gaza şimdi. Kapat sinyalini. Tamam. Doğru git. Sağ şeritten. Bir daha sağa falan dönme. Doğru gidiyorsun. Astime girdik. Tamam. Burada sarıda geçebilirsin. Geç sarıda. Tamam. Çünkü aniden durma risklidir.
Evet.
Tamam mı? O da risk taşır.
Evet.
Yavaşla. Tamam. Trafiği okuyacaksın yani. İlerideki olan bir tane, değil mi? Duruma göre hareket edeceğiz. Neler oluyor, bitiyor, araçlar çıkıyor mu, giriyor mu, park etmiş araçlar var mı, bir hareket var. Ona göre hızımızı azaltacağız. Sollamamız, sol şeride geçmemiz gereken bir durum varsa şeritte hemen arkaya bakacağız. Önceden pozisyonumuzu alacağız, karar vereceğiz yani. Sola geçeceğiz. Şu anda sola geçmeye gerek yok. Sağdan sağdan bu şekilde 3. viteste hemen hemen 40. Evet, iyi. 2, 40, 45'te gidiyoruz. İleride kasisimiz var değil mi Sayın?
Evet.
Ha, orada.
2'ye alacağız.
Aynen.
Yavaşla biraz. 2 al. Çok güzel. İyice yavaşlıyoruz. <clears throat> Daha da yavaş değil mi? Küçülttük hızımızı. Devam. 2'deyiz zaten. Bastık gaza. Devam et. Tamam, güzel. Devam ediyoruz soldan. Buradan dönmüyoruz değil mi?
Evet.
Kapattın sinyalini. Kavşağa yaklaştığında bir daha yakarsın. Parkur güzergahımızı karıştırmışız yani. Tamam. Şimdi ne yapıyoruz? Sol sinyalimizi yaktık. Aldık 2'ye. İyice yavaşlıyoruz. Alıyoruz 1'e. İyice yavaş. Şu duracakmış gibi yavaşla köşeye geldiğinde iyice yavaşla. Bunun arka tarafına git. Öbür tarafına. Genişten al. Sola. Şurada illa yolu görmeden çıkma. Tamam, devam et şimdi.
Gelen yok.
Toparla. Soldan devam et. Sahip. Biz şimdi sınav gibi bir kere yapacağız. Direkt 6'ya gidebiliriz.
Tamam.
Çok oyalanmayacağız. Devam et. Devam et. Devam et. At 2'ye. Tamam. Bak 2, 3'ü geç. 4'e girebiliriz. Tamam mı?
Tamam.
Sağ sinyalini yaktın. Heh. Kendini anlat şimdi. 4 nolu park alanına gir dediler sana sınavda.
4 nolu. Aynen.
Heh, güzel. Şöyle yanaştık.
4 nolu Dubai'yi
Yanaş biraz. Şöyle. Yavaş yavaş. Değil mi? Yavaş yavaş.
arkadaki etiketten görene kadar geliyorum.
Etiketin olduğu yerdeki direkte yarısını kaybediyoruz değil mi?
Evet. Evet.
Her araçta o etiket olmayabilir.
Evet.
Yani amacımız o birinci kelebek camı diyelim.
Aynen. Tam sağ kırdım. Geri vitesi aldım. Yavaş yavaş geliyorum. Sol aynadan ikinci dubayı görene kadar.
Çok yavaş geliyoruz. Ve durduk.
Gördüm, durdum.
Düzeltiyoruz.
Bir buçuk tur çeviriyorum. Dümdüz devam. Sağ aynanın köşesine dubayı getirene kadar yavaş yavaş geldim, durdum. Tam sola kırdım. Aynı şekilde devam. Paralel olana kadar.
Çizgiye ulaştı. Mesafe güzel zaten belli.
Evet.
Kaldırım olan mesafesi. Bir tık daha geldik. Tam paralel arkada yer var. Tamam, yeterli. Düzelttik. Parkımız bitti diyoruz. Değil mi?
Parkımız bitti. Bire aldım. Sol vitesimi yaktım. Tam sola kırdım.
Şöyle dışarıda durup bekleyip bizi alacaksın. Devam et. Yavaş yavaş çık. Şöyle yürü bakalım biraz. Şimdi burada düzelttik. Toparladık. Değil mi?
Evet.
Biz sol sinyali yak, devam et. Hadi yürü bakalım. Devam et. Çıkmadan. Hadi gaz ver. Gaz. Heh. Şu yürümeden çıkalım değil mi?
Evet.
Tamam. Şimdi sırada L park var.
L park.
Şimdiden ne yapıyoruz? Ortalıyoruz.
Evet.
Sağ sinyalimizi yaktık. Biraz daha yürü. Şöyle düzelt direksiyonunu. Tamam. Burada dur. Bekle. Bu herhalde park yapıyor. Yeni girecek değil mi?
Evet.
Alıyoruz boşa, bekliyoruz. Tamam. Debriyajdan çekip dinlendirelim.
Ayağımızı dinlendik.
Sinyali şimdi kapatabilirsin. Sıra bize geldiğinde yakarsın.
Evet, sıra bizde.
Sağ sinyalimi yaktım.
Sinyalimizi yaktık.
Bire aldım.
Hadi bakalım.
Yavaş yavaş ilerliyorum.
Yavaş yavaş yürüyoruz. Sen devam et ufak ufak.
Şurada devam edersin.
Devam et, yürü. Yürü, yürü, devam et, devam et, devam et. Şurayı ayarlıyoruz değil mi?
Evet.
Anlat bakalım neler yapıyoruz.
Dubayı arkadaki üçgen camda görene kadar yavaş yavaş geliyor.
Köşesinin sonuna doğru. Kaybolmayın.
Evet. Ucunu gördüm. Tamam. Tam sağ kırdım. Geri vitesi aldım. Geliyor.
Şöyle bakıyoruz aynaya.
Evet. Sağ sol kontrol ederek.
Kurtarıyor mu, kurtarmıyor mu? Kurtardı. Güzel. Dik konuma gelene kadar geliyoruz. Durduk, değil mi?
Evet.
Düzelttik.
Direksiyonu düzleyip devam ediyoruz.
Baktık. Şöyle sağımızı solumuzu kontrol ettik, değil mi?
Evet.
Güzel.
Aynen.
Tamam, yeterli. Yeter. Çok geri gelmene gerek yok.
Vites bir aldım.
Çıkarken ne yapıyoruz?
Sağ sinyal verdim.
Şöyle çeyrek kırdık.
Çeyrek kırdım. Aynen öyle. Dubayı geçene kadar.
Acele etmiyoruz kesinlikle. Ve yavaş çıkıyoruz. Değil mi? Heh.
Evet.
Güzel. Üst aynadan baktık. Kurtardı. Tamam.
Aynen.
Toparladık. Burada bir duruyoruz. Bizi aldın.
Sizi alıyorum. Sol sinyalimi yakıyorum.
Devam ediyoruz.
Devam ediyorum.
Hadi bakalım. Gaz ver biraz. Soldan devam edebiliriz.
Tamam.
Burada şimdi bu çıkacağım diye uğraşacak değil mi? Hızlan ikiye al. Tamam, devam. Hadi bakalım. Şimdi sırada 25 metre geri manevra var. Doğru git. Biz öndeki geri manevraya gideceğiz. Şu aradan girebilirsin. Bir sonraki aradan. Evet. Sağ sinyalini yakıyorsun tekrar değil mi? Yani şu aradan girip şöyle. Tamam. Ne yapıyoruz? Zaten sağ sinyalimiz açık.
Evet.
Ortalıyoruz güzelce değil mi?
Aynen.
Biraz sağa doğru al. Tamam. Duba devrilmiş.
Burada dur.
Durduk. 25 metre geri. Ay.
Geriye taktım.
Tamam. Geliyoruz geri geri. Sinyali kapatabiliriz Sayın. Evet. İki tarafı da değil mi?
Evet. Kontrol ede ede geliyor.
Buraya da bakıyoruz, oraya da bakıyoruz ve duruyoruz. Durduk. Tamam.
Sol yaktım. Bire aldım. Kalkıyorum.
Hafif debriyaj böyle tutarak çok güzel. Hafif gaz veriyoruz değil mi?
Evet.
Hissediyoruz arabanın bak yürüdüğünü. Çok güzel. Siz yavaş yapın. Hiç acele etmeyin. Niye yavaş yapıyorsunuz diyen olmaz.
Evet.
Stop etmeyin yeter ki. Alabiliriz ikiye Sayıncım. At ikiye. Yavaşça arkaya baktın temiz değil mi? Karşı yavaş dön.
Temiz, aynen öyle.
Yavaş dönüyoruz. Dönüyoruz buradan değil mi? Doğru mu gideceğiz?
Doğru gidecektim de.
Ha, döneceğiz ya. Şuradan eğimli yola gireceğiz artık.
Evet.
Birinci güzergahtayız şu anda.
Evet, şimdi buradan 2 ile dönebiliriz, 2 ile. Neyse 1 aldın.
Bir aldım.
2 ile de dönerdin. Buraya döneceğimiz için ne yapıyoruz?
Sağ sinyalimi veriyorum.
Yavaştan. Dikkat et kaldırımda değil mi?
Evet.
Çok kırıp kaldırıma çıkmayalım. Yürü bakalım. Birdeyiz zaten. Devam et. At 2'ye. Devam. Şimdi kurallara uygun duruş yap.
Sağ sinyalimi yaktım.
Şu eğimli yola kadar geldik.
Yavaşlayarak
Burada durduk.
yavaşladım ve durdum.
Değil mi?
Aynen.
Anlat bakalım. Yokuş kalkış nasıl yapıyoruz?
Yere aldım vitesimi, sola yaktım. Yavaş yavaş debriyajı bırakacağım. Titreme noktasına kadar. Freni çekerek biraz deneyeceğim arkaya ne gidiyorum diye. Gidiyor, biraz daha çekip bıraktım.
Biraz daha çek. Titresin biraz. Titresin. Heh, tamam. İşte bu. Kavramayı bulduk değil mi?
Yavaş yavaş kalktım. Evet. İki aldım. Devam.
Biraz daha yürü. Öyle al 2.
Evet.
Hemen erken aldım biraz. Şimdi buradan tekrar sola.
Sola döneceğim aynen.
Yine yavaşlayalım. İyice yavaş. Önce sola bak, sonra sağa bak. Çünkü bize yakın aldı. Bak soldan geliyor direkt yakından gelen araç. Baktın boş. Sağa baktık boş.
Boş.
Tamam. Devam et. Kır sol hemen, ver gazı. Toparla. At 2'ye. Sol sinyalini yak bir daha. Şöyle sola doğru yanaş, tamam mı? Çizgiyi geçme. Tamam, biz bundan önce döneriz. Devam et. Dön. Dön, dön, dön sen dön. Devam et. Genişten biraz gaz ver. Çünkü arkamızda araç vardı. Bir önce şeridi boşaltmamız lazım değil mi?
Evet.
O da uzaktaydı zaten. Sağ, burada duralım bakalım. Durdun. Bizi indirdin.
İndirdim. Sağ sinyalimi yaktım.
Sağ sinyalde durdun. Bizi indirdin. Sol sinyalini yak. Devam et.
Aynen.
Hadi bakalım yavaş yavaş. Neler yapıyorsun anlat o dönüşü.
Yavaş yavaş debriyajı salıyorum. Üçüncü dubaya gelene kadar.
Biraz sağ.
Üçüncü dubaya geldiğimde tam sola kırıyorum. Debriyajı yavaş yavaş sonuna kadar gidiyorum.
Şuraya kadar geldik. Burada durduk değil mi?
Durdum. Tam sağ kırdım. Vitesimi geriye aldım. Geri geliyorum.
Tamamdır. Toparladık. Burada durduk. Değil mi?
Evet.
Hadi bakalım.
Tekrar sol sinyalimi verdim. Siz bindiniz. Devam ediyorum.
Güzel.
Evet. Sola dönüyoruz. Yavaş dönelim. Sağımızı solumuzu kontrol edelim.
Gelen yok.
Değil mi? Gelen yok. Hadi bakalım. Hızlanıp ikiye alabiliriz. Arkamız boş ise, boş mu arkamız? Değil mi?
Aynen boş.
Şurada ani fren yapacağız. Biraz hızlan. Hızlan, hızlan, hızlan. Biraz da şu trafonun olduğu yer. Çok sert olmasın. Yap şimdi ani fren. Tamam. Hadi bakalım. Acele etmiyoruz. Acele etmiyoruz. Değil mi? Heh. Acele her işin düşmanı.
Evet.
Heh. Acele ettik mi bir yerde hata yaparız. Buradan sağa dönüyoruz tekrar. Yavaş. Sağa döneceğiz değil mi? Yürü bakalım yavaş biraz. Şöyle hafif hafif yürü. Küçük küçük. Çık şimdi küçük küçük yürü. Birden çekme. Kır sağa. Hızlan biraz. Toparla. Evet. Doğru gidiyoruz. Artık kasisten sonra sola geçmeyeceğiz. Doğru.
Tamam.
Işıklara doğru değil mi?
Evet.
Devam edeceğiz. Tamam, böyle 3'le 50, 55 en fazla. Burada kasisimiz var Sayın. Evet. Devam ediyoruz. Doğru gidiyoruz. İkinci güzergahta olmuş olsaydık sola geçecektik değil mi?
Evet.
Şimdi sağ şeritten devam ediyoruz. Ta ki ışıklara yaklaştığımızda, ışıkları görmeye başladığımızda sol şeride geçeriz. Yolun durumuna, müsaitliğine göre.
Tamam.
Evet, şimdiden sol sinyali yakalım. Sol şeride geçelim. Müsait yol, değil mi?
Müsait. Evet.
Heh. Işıkları gördük. Bak kırmızı yanıyor. Kapat sinyali. Fazla hızlanmana gerek yok. Böyle git. Oraya gidene kadar yeşili denk getiririz. Mesela gözün yolda şöyle elini bir vites at bakayım. Kaçta? 3'te değil mi? 2'ye al. Tamam, devam et. Yavaş yavaş. O yanar şimdi. Tamam. Yandı değil mi? Öndekinden yürümesini takip et. Tamam. Ver gazı şimdi. Sol şeritten devam ediyorsun. Şu alabilirsin. Çok güzel. Devam. Soldan soldan. Bir tık daha hızlanabiliriz. Sayın.
Tamam, devam et. İyice yavaşla. Bizim şeridimiz müsait, açık. Yine ışığı görecek şekilde şöyle logoya kadar şu yaklaş biraz daha. Yaklaş, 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 yaklaş. Şöyle. Heh, tamam, burada dur. İyi de görüyoruz değil mi? Heh, tamam, böyle bekle.
Aynen.
Işığı görecek şey, dijital saati görecek şekilde durduk. Kaç saniye var? 44 saniye var. Boşa al, bekle. Aldım bire. Yavaş yavaş ayarla. Bana göre son 3 saniye kala falan küçük küçük yürüyebilirsin. Tamam, yürü, devam et. Gaz ver. Yavaş bak ama çekme debriyajı ya. Hızlan. Debriyajı sen böyle kalçadan mı çekiyorsun? Yani topunu kaldırarak mı çekiyorsun?
Ya aslında tapum yerde duruyor ama.
Böyle topunu bırakmadan çekmen lazım. İlk kalkışı, ilk çıkışı öyle yap yani. O zıplattırıyor arabayı.
Evet.
Yani böyle hani direkt çekiyorsunuz ya. O ayarı kaçırıyorsunuz. Siz ilk kalkışı, ilk hareketi topunuzu yerden ayırmadan ayak bileğini şöyle kaldırarak çekin yani, tamam mı? Şimdi cebe gireceğiz. 2'ye al. Cebe gir. Sen iyice cebe gir, tamam mı? Gel şöyle ışıklara yandı, yeşil, devam. Debriyajı bırak, gaza geç. Hadi bakalım. Devam. Şuradan. Devam. Sen sol şeride. Kapat yani bazen kapanmaz. Hızlan 3'e al. At 3'e al. Heh. Tamam. Devam ediyoruz bu şeritten. Şimdi tekrar çek yani gazdan. Hafiften freni dokun. Frene kaçsı var çünkü. Şöyle bir 2'ye al değil mi? 2'ye iyice yavaşla. <clears throat> Tamam, devam. Debriyajı bıraktık. Şimdi sağa döneceğiz. Sinyalimizi yaktık. Çek ayağını gazdan. Hafiften fren dokun. Küçükten bir dokunuş yap. Çok basma. Tekrar gaza geç. Hızını azalttın, hemen gaza geç. Toparla. Tamam, devam. Sağdan devam et. Sağ şerit müsait değil mi?
Evet.
Burası müsait olmadı mı direkt sola çıkarsın. Yavaş gene, çok yavaş. Gaz çok yüksek. Tamam. Şimdi sağ sinyalini yak. Güzel. Şöyle yaklaşıyoruz. Burada yavaşça. Hiç elleme vitesi, hiç elleme. Zaten birle işimiz yok. Debriyaj frenle dur. Yavaşla iyice. Düzelt direksiyonu.
Tamam, güzel. Şimdi en son pedalları bırakıyoruz, tamam mı Saim?
Evet.
Şöyle bir sinyali kapat.
20 kapattım. Vitesi boşa aldım.
Vitesini boşalt. Düğmeye basmadan cırt sesini duyalım. Stop et. Tamam. Ayaklarını pedallardan çek. Geri çek ayaklarını. Pedalları serbest bırak.
Evet.
Tamam. Tebrik ederim. Gayet güzel bir sürüş oldu.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Saimciğim, bu videoyu YouTube'da yayınlayacağım. İznin var değil mi?
Var var. Hı hı.
YouTube'da, sosyal medyada yayınlıyoruz. Onun için çektik zaten. Güzel bir sürüş oldu. Tebrik ederim. Arkadaşlar, Saim arkadaşımız sıfır adaydı. Doğru mu Saim? Daha önce bir deneyimin var mıydı?
Evet, evet. Yok, hayır.
Yoktu. İlk defa burada öğrendi arkadaşlar. İlk günler biraz bir bocaladı. Zorlandık. Pedal ama azimli, istekli. O şeyi gördüm ben onda. Hani o istek ve arzusunu hissettim, fark ettim. Öğrenme isteği vardı çünkü Saim'de.
Evet.
Pedalı kavradığınız zaman, debriyaj pedalını, debriyajı çözdüğünüz zaman zaten, değil mi Saim? Bak bazen bile hala da Saim çok güzel kullanıyor.
Hı hı. Evet.
Kolay kolay istop etmiyor ama biraz riskli kalkışlar da yapmıyor değil. Bütün sınava girecek arkadaşlara başarılar diliyoruz. Değil mi Saim?
Evet.
Başta Saim olmak üzere bütün arkadaşlarımız inşallah tekte geçer.
İnşallah.
Saim ne zaman giriyor? Sınav ne zaman?
14 Aralık.
14 Aralık'ta. Saatimiz anca belli olacak. Doğru.
Evet, daha böyle olmadı.
Bugün değil, önümüzdeki hafta Salı günü.
Tamam.
Bugün günlerden Cuma. Salı günü saatimiz de belli, saatlerimiz de belli olacak. Onları da tebliğ edeceğiz size.
Tamam.
Şimdilik bu kadar. Bir dahaki içeriklerde, bir dahaki videolarda görüşmek üzere diyelim. Şöyle bir el sallayalım arkadaşlar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.